Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir P U B G Mobile oyunu ile beraberiz de her zamanki gibi bana silah vermediği için öleceğiz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açarsanız çok sevinirim ve silah. Hemen yan evimde adam var. Son olarak şunları da aldıktan sonra tamam. Hemen çatıya çıkacağım arkadaşlar. Gelen geçeni göreceğim. Çatıdayım. Bak orada bir adam var. Hayır. Bot olduğunu. Yan geliyordu sanki bot. Altımdakini de almam lazım. Ah, kaçtı. Aşağı düştüm. Buradaki adam. Üst kat. Hemen yan evimde de adam var. Yine çatı yapacağım arkadaşlar. Ama biraz sıkıntılı ya. Çıktım tamam. Çıktım çıktım çıktım. Şu evdeki adam var. Uzaktan bana sıkan var. Altımda var. Aha bak. Nereye gidiyor şimdi o? Tamam. Hayır ya. Korkuttuk adamı. Şimdi benim hızlı bir sargı bezi falan bulmam lazım canım az. Evet. üç kilimiz var. Sargı bezi falan hiç yok. Aynen orada. Şimdi ben ona bir daha görüş alabilirim. Bak. Bir daha bak. Yan eve mi geçti? Yok, aynı evde.
Bombem yok. Bak. Hadi bak. Aşağı atladı. Altıma girdi. Ya. Canım az. Canımı toplayacak bir yere ihtiyacım var. Ve gelen var. Botmuş. Bir headshot yedi. İçeri girdi. Aşağı düştüm. Her yer adam dolu. Ama sargı bezim yok. Şimdi arkadaşlar ben bir geri basmak istiyorum da. O M dört yüz on altı. Çok açıktayım şu an. Evet arkadaşlar, canımızı bir şekilde doldurduk. Oo, çok iyi, çok iyi. A K'yi alalım. Seri. Tamam. Şimdi karşıya geçeceğiz. Hemen önümde. Uzun eve gidiyorum. Oha. İptal diyeceğim. Çatı almam lazım. Çatı almak şu an en zekice bir şey arkadaşlar. Çünkü çatı aldığınızda hemen çıkmıyorlar. Cam basma şansımız olacak. Kitim olmasaydı mesela cam bas bile basamayacaktım. Şimdi mesela benim gibi çatıya çıkmaya çalışan olacaktır. Tamam. Bunlar kaç kişi bilmiyorum. Bak bak bak, nasıl gördünüz mü arkadaşlar, çıkmaya çalıştı. Tamam. Gördüm bak. Atlamasa alacaktım. Bir dakika. Nereye gitmiş olabilir? Son anda. Arkadaşı nerede olabilir bilmiyorum. Kilim gelmedi. Demek ki kurtardı. Tamam, geldi geldi geldi. Kil geldi de bunun arkadaşı nerede? Yine çatılardan. Ya. Tövbe estağfurullah. Sinirim bozulmaya başladı. Şunun lootuna bakmamıştım mesela. Mük. Şu mermiler çok önemli benim için. Kimse kalmadı sanki.
Tamam. Birini gördüm o tarafta. Geçti. Görüyorum şu an yerini. O evde aynen geliyor. Çok az. İki ayak sesi duydum. Oğlum ne yapıyorsun lan? Bot mu acaba bu? Nerede? Yeniden aynı yere mi geldi? Bot ne, ne oluyor ya? Bir dakika. Tırstım, bot mu değil mi? Şu çatı, çatı aşkım da geçmedi. Şimdi bekle. Bu adam karşı eve geçti herhalde. Bot değil bu arada arkadaşlar. Aynen, fazla fazla birileri var burada. Bir dakikacık. İki, iki, iki ayak sesi alıyorum ben. Aynen bak. İşte bu kadar. Şimdi biliyorum yani ayak seslerini, baksana. Dedim birileri pusuyor. Onun için terk etmedim hızlıca Pochinki'yi ben. Biri daha var. Bu bot herhalde. Tamam, şimdi lootumuzu mükemmel bir şekilde yapabiliriz. altı x falan çok iyi. Çok açık yapıyorum ama kimse kalmadığını düşünüyorum. Temizledik arkadaşlar ya. Tamam tamam tamam. Evet, artık gidebiliriz ve fişek attılar. Fişek basacağız hızlıca arkadaşlar. Yakın mı? Yakın. Az kaldı. Evlerde attılar herhalde aşağı. Şimdi nereye düşüyor? Aynen evlerde atmışlar bu arada arkadaşlar. Gördüm adamı. Yavaş yaklaşmaları yapacağım.
Arkadaşlar onlar o fişeğe gidemeyecek diye düşünüyorum. Hani götürtmem. Oo, bot. Benim yerime ar- arkadan adam geldi. Bu da botmuş. Çok güzel. Şimdi botlar yüzüne benim yerim belli oldu. Ben direkt fişeği almaya gitsem mi? Çok akıllıca mı olur, çok salakça mı olur bilmiyorum artık. Fişeğin yanından geçmeyeyim. Adam orada, bak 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 gördünüz. Yattı mı yere? Çünkü görmüyorum şu an. Oha. Ne vurdu o bana? Tamam. Ne vurdu görmedim. Çok güzel vurdu ama. Kaskımın canı yirmi. O kadar iyi vurmuş ki arkadaşlar. Beni molotofluyor falan. Kar vurmuş. Kask yeleğini alayım da gör. Mükemmel. Loot çok iyi. A V M de var arkadaşlar. Şimdi bu bana gelecek. Tamam. Bu bomba bana gelmemiş olsun lütfen. Patlamadı bir şey. Bu kadar basit. Şimdi drop'umuzu attık. Şimdi buraları sislemem lazım arkadaşlar. Çünkü bayağı ses verdik. Tamam. A V M'miz oldu bu arada. Çok iyi oldu. Loot'umuzu yaptık. Kaldı sekiz kişi. Ve alanı çok da uzağa vermemiş. Şuradan kırmızı araba vardı. O kırmızı Toros'u alacağım. Yani adam kar vurmuş arkadaşlar. İyi vurdu ama yani. Arkadaş adam arkamdan iki bot gelince adam tedirgin oldu. Hemen gitmedi drop'a. Şimdi bir dakika şöyle gideceğim. sekiz kişi. Sıkıntı yok.
Avuk A V M'miz var. Çok mutluyum. Bu arada güzel bir yer almamız lazım. Benzin bitti. Ay ya Rabbim. Sıkıntı. sekiz x'i falan da vardı adamın yani. Drop attı. Arabanın tekerleri patlak. Ee, aha. Köprü tutulmuş gibi. Yani önceden tutulmuş sanki. Tamam. Sıkıntı yok. Drop bana uzak olduğu için şu evi alacağım. Kaldı altı kişi arkadaşlar. Bu maç hiçbir şekilde ölmek istemiyorum arkadaşlar. Buraya kadar izle-, izlediyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Tamam tamam tamam. Yeni alanı çok uzak verdi bana. Arabaları da yok ya. Tamam, sıkıntı yok. Sis çöktü. Artık hiçbir yerimi görmüyorum. Yatan biri yoksa çok rahat. Arkadaşlar son iki kişi kaldı. Alan daralacak birazdan. Ses geldi yakından. Şu taraflardan. Korna falan sesi alıyorum her taraftan. Sis atmışlar. Bunlar iki kişi arkadaşlar. Sabahtan beri çünkü. Sis kalktı. Çok dikkatli olmam lazım. Her an bir yerden headshot diyebiliriz. Arkadaşlar zekice düşünürsek. Ben burada bekleyeceğim. Bunlar oraya gidecekler. Ben de onları alacağım. Araba sesini duydum. Abi bunlar bununla geziyor. Alandalar herhalde bunlar. Arkadaşlar hiçbir şansım yok. Bunlar arabayla geziyor. Bir bomba salladım.
Aa, bunu aldım. Şimdi bu arabalı kaldı. Hızlı canımı basacağım. Alanda mıyım? O çok önemli. Alandayım çok şükür. Şimdi arkadaşlar. Ben bunları iki kişi sanıyordum. Bu arabayla geziyormuş. Yallah sana hadi. Bence güzeldi o bomba. Kötü. Yine kötü. Alan dışı. İşte bu kadar. İşte bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar on üç kill bin yüz seksen hasarla on üç kill bin yüz seksen hasarla birinciyiz. Çok güzel maçtı arkadaşlar. Uzun zamandır videoda atmıyordum zaten. Mükemmel oldu. Kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Lootlarında da çok bir şey yokmuş ama bunda kar var, fişek var. Fişeğini araba için kullanmış zekice. Ben arabaya sıkmadım salak salak yani. Sıksam ölmeyecek çünkü bak. Ne kadar gitmişti şimdi? Oha, yarım gitti. Tamam işte video bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.